Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı sendika üyeleri Çiftlik postanesi önünde toplanarak ek ödemelerin emekli maaşlarına dahil edilmesi ve fazla mesailerinde maaşlara yansıması nedeniyle bakanlıklara dilekçe gönderdiler.
Bütün 4 yıl kadrosunda çalışan emekçilerin kadroya geçirilmesi için buradayız.
Dilekçe gönderiminin ardından postane önünde basın açıklaması düzenleyen sendika üyeleri çeşitli sloganlar eşliğinde hükümete eleştirilerde bulundular.
Kamu çalışanları arasında ücret adaletsizliğine karşı eşit işe eşit ücret istediğimiz için buradayız.
Grup adına basın açıklaması okuyan İsrafil Şahin, AK Parti'nin 2013 yılı bütçesi hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Kamuda reform adı altında gündeme getirilen yasalar geri çekilmeli, sosyal devlet ve demokratikleşmeyi güçlendiren, emekçilerin haklarını geliştirici yeni bir reform için sendikaların ve demokratik kitle örgütlerinin katılımıyla çalışmalar başlatılmalı. Emeğimize, onurumuza, geleceğimize sahip çıkıyoruz.